Dostlar selam. Üçüncü bölümden herkese merhaba. Mikrofon aldım. Çok şükür. Güzel bir mikrofon aldım. Artık umarım ses sorunu yaşamayız. dört bilgisayar daha aldım. Şöyle buraya koydum. Sel pazara. Toplam on bilgisayar oldu. Serimiz şimdilik on bilgisayar on çar şeklinde Zero pazar olarak devam edecektir. Hedefimiz bin G B. İlk hedefimiz daha doğrusu bin G B. Umarım fazla uzun sürmez. Fazla uzun süreceğini de düşünmüyorum ama bir dört beş aya sanırım hallederiz gibime geliyor. Bakalım bin G B'den sonra hedef on bin G B olacak mı acaba? Bilmiyorum, olacak mı acaba? Neyse. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Şimdi bir ticaretimiz var. M D rep on veriyoruz. M D artı sekiz artı on dört nokta iki G B almamız lazım. <sighs> Doğrudur. Hayırlı olsun. Rebon ara item. Yani Rebon videoya başladıktan sonra, pardon, videoya başlamadan önce aldığım bir itemdi. Toplu bir asas da gelmişti. Rebon M D'ler. Şey Rebon M D. Ee, bana maliyeti, ben aslında listeyi hesaplarken on beşten hesaplamıştım ama sonra on dört civarına falan denk geldiğini anladım. Çünkü toplu fiyattan biraz indirim yapmıştım. Ya kısaca on dört G B'ye gelmişti. Şimdi on altı G B civarına verdik. Bunu karhanesine yazmıyorum. Ama bu aralar pazar çok durgun olduğu için, e, ticaret olmuşken video alayım dedim. İşte bazen de videolarda belki görüyorsunuzdur, sürekli G B artıyor ama hani item satışı yok. İşte yan çarlardan falan eski itemlerden böyle satıldıkça G B ekleniyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Biz devam edelim ticaretimize. Bir ticaretimiz var. Glass belt alıyoruz. beş yüz altmışa anlaştık. Pazar altı G B'ye kurmuştu. beş yüz altmış olur mu dedim. Olur gel dedi. Hayırlı uğurlu olsun. Bazen pazarda böyle denk geldiği zaman yani teklif ediyorum. Örnek veriyorum, Glass pazarda altı yüz kırk sekizdi. altı G B'ye kurmuştu. Olur mu dedim. altı olur dedi. Zaten buyu da beş yüz on yani. Bakalım satınca görürüz. Vermesin diye seksen bir vereyim dedim. Yine de gitti verdi. Ya arkadaş at baya gitsin işte. Ve buy fiyatı da Yani sırf nakitimizi almaktan başka bir şey yapmıyor. Abi bu fiyata atarsam kaç geliyor ya? sekiz, on altı, yirmi dört. E zaten bayağı da seksen bir veriyor. Ne uğraştırıyor ki beni, at gitsin. Neyse. Öyle işte. Bir ticaretimiz var. Hmm, Yaklaşık bir yarım saat, bir saat önce aldığımız. Bu ne arkadaş? Bunu niye verdik ki şimdi? Ya kullanıcıyım, rica etsem beş yüz doksan dörde verir misin dedi. Olur canın sağ olsun dedim. Tabii bunu ne yapacağım? Neyse. <sighs> Hayırlı olsun. Ne yap-, ne yapayım ki ben bunu? Pot ne işe yarıyor ki? Ben oyun oynamadığım için bilmiyorum ama. Versene mi verdi? Çöpe mi atayım bunu ben? Yavaş. Neyse şuraya kalsın. Ee, kafamı karıştırdı ya. Lan potu ben ne yapacağım? Ben pazarcı adamım arkadaşım. Ee, kaç almıştım ya ben burası? beş yüz altmışa almıştım. Aynen. beş yüz doksan dörde verdim. Buradan bir otuz dört hem kar yazıyorum. Yani bir saatte iyi bir ticaretti. Devam ediyorum. Bir item alıyoruz. Ah, bin dokuz yüz altmışa anlaştık. Mitri. Bunun müşterisi hazır. on iki teksi basılı. Hayırlı olsun. Bakalım. Devam ediyorum. Az önce aldığımız mitril göğüs. Ee, buna kar yazmıyorum. Ee, arkadaşı aldım ben. Kalanı gönderdi arkadaşım. Hiç kar yazmadım. Direkt verdim. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar zaten bütün mitril parçalarını ben almıştım. Kol, ayak, şimdi de göğsü. Böyle parça parça uyguna denk getirdiğim zaman setini tamamlamaya çalışıyoruz. Hayırlı olsun, güle güle kullansın. Bir item alıyoruz.
Yine item pazarda gördüm. Olur mu dedim, olur dedi. Aslında ben iki yüz otuz olur mu dedim de iki yüz otuz beş olsun dedi. Beşem. Neyse uğraşmadım. Hayırlı olsun, devam edelim. Geçen gün ironik takasında aldığımız S H'yi veriyoruz. Arkadaşa P M attım aslında iki yüz altmış beşe trade'den vereyim diye. Cevap yazmadı. Önemli değil. Ee, iki yüz yetmişten gönderdim. Bana kadar iki yüz altmış iki geldi. Ee, iki yüz otuz yazmıştım. Buradan karımız otuz iki M. Devam ediyorum. Bir item alıyoruz. Arkadaş trade atsın. Bakta kalmak istemiyorum. Bronz premiumlu herhalde. Neyse. Haydi arkadaş. iki yüz ona anlaştık. Rap bir C'de. Hayırlı olsun. Devam ediyorum. Bir item alıyoruz. Çitin sekiz kolluk dex basılı yüz üçe anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Kayıt almayı unuttum. Bir tane Bronz yedi kafalık aldım. yüz kırk iki M'e direkt pazardan çektim. Bakalım, bir set toplamaya çalışıyorum da bir arkadaşıma lazım. Hayırlısı. beş yüz kırka ver aldığımız asası satıyoruz. beş yüz kırka almıştık bunu. altı yüz kırka veriyorduk sanırım. Tam şey yapamadım ama. Evet. bir G B karımız var. Hayırlı olsun. Şimdi bir ticaretimiz var. Arkadaş benim sevdiğim bir arkadaşım. Benden item toplamamı rica etti. Bazı itemler bana ait. Iron Bow, Shell sekiz Pet, çitinlerden üç parça. Birinci sende mi?
Şu an bir birinci parti bende.
Tamam.
Okey.
Hemen ikinci turu da halledelim. Bir saniye yer açayım üstüme. Hazırım.
Hazırım.
Şöyle ikinci partiyi de verdim.
Toplam yirmi üç G B'lik item teslimatı yaptım. Buradan benim karım yaklaşık elli M civarı bir şey. Sende mi?
Ben de.
Tamam, zaten kabul ettim. Teşekkür ediyorum. Devam edelim.
Ben teşekkür ederim.
Bir item alıyoruz. Aslında altı yüz on beşti ama altı yüz yirmi niye yazdım bilmiyorum. Neyse. altı yüz yirmiye D S alıyoruz. Hayırlı olsun. Bir item alıyoruz. sekiz G B'ye anlaştık. Şöyle Jewel. Hayırlı olsun. Hatta size fiyatını da göstereyim. Biliyorsunuz satılan bir item değil yani, pazarda on G B. Bayı tam olarak şu an kurulduğuna yemin edebilirim. Az önce baktım çünkü yedi yüz altmış altı idi. Tam olarak şu an, yani nasıl oluyor emin değilim ama tam olarak şu an bayı kurulmuş. Bir dakika önce baktığımda yedi yüz altmış beşti bayları. Biliyorsunuz daha önce çok fazla aldık. Yani direkt ben sekiz G B teklif ettim. Kabul etti. Bilemedim şu an. Biraz da vicdanım sızladı şu an, ne yalan söyleyeyim. Neyse, ticaret işte böyle bir şey. Tam olarak otuz saniye önce bu arkadaş bu arada Jewel pazarcısı. Yani Jewel piyasası bunların elinde sürekli buy sell'i hareket ediyor. Şu an ben bu itemi eminim dokuz G B'ye kursam satılmaz, sekiz yüz doksan dokuza kurup buy'ını da yedi yüz elliye çekerler. Pazara kurarak satması çok zor bir item. Piyasası bu arkadaşların elinde yani. Jewelcilerin. Ben de genel olarak yayıncıma verip ya basıyoruz ya işte takasta kullanıyorum. Biliyorsunuz yani. Hayırlısı. Devam edelim biz. Kayıt almayı unutmuşum. Bir tane Priest aldım. Ee, yedi yüz seksen beşe anlaştık Priest'i. Bir, bir buçuk milyon N P'si var. seksen üç rep bir Karus Priest. Ee, hiçbir şey açık değil. Geç şurada bir on dört int açık. Onun harici bir şey açık değil. kırk defansı vardır. yedi yüz seksen beşe anlaştık. Arkadaş, e, on altı J R'sinin kaldığını iddia etti. Ama her zaman söylediğim gibi, e, ring piyasasında ne yazık ki lafla gemi yürümüyor. on altı diyor, açıyorsun yetmiş çıkıyor. E, beş diyor, açıyorsun elli çıkıyor. O yüzden kimse lafa itibar etmiyor. Şahsen ben de çoğu zaman itibar etmiyorum ama satın aldıktan sonra söyleyenler genelde doğru söylediği için Böyle bir not düşmüş olalım. Dostlar merhaba. Bir item teslimatımız var. Hemen iki kontrol ediyorum. K M K, K M K. Dual P R iki A O G ikiyi sattık. Tekrar bir kontrol ediyorum hızlıca. K M K. Hayırlı olsun. Buradan karımız yaklaşık yedi G B civarı bir şey oldu. Biz devam edelim. Çok özür diliyorum. Çünkü bazen hızlı ticaret olunca kaçırabiliyorum. Ee, Z beşte dört beş tane arka arkaya hızlı ticaretim vardı. <laughs> Çoğunu kaçırdım. Bir tane pazardan Ronspet çektim. Bir arkadaşa set item teslimatım var, onu halledeceğim. Bir tane de az önce dokuz yüz elliye şuradaki arkadaştan nerede bilmiyorum, gitti neyse. Bir tane asas aldım, seksen üç iki yüzde seksen iki skill stat sıfırlanmış, iki yüz K N P, doksan defe açık. Şurada yüz defe de açık. Güzel bir asas. Human asas. Human asaslar bu aralar biraz zor bulunuyor. Güzel de bir fiyat verdim yani, yalan olmasın. Normal tekliflerimin bir G B üstünde bir teklif verdim. Hayırlısı olsun, bakalım kaça satacağız, kaça gidecek. Şuraya ayıralım. Ee, bir set teslimatım var, onunla uğraşıyorum şu an. Devam edelim. Bir toplu item teslimatımız var. Şöyle Rons yedi set, D S yedi, Glass Belt. Hemen bakıyorum WhatsApp'tan. Ben de dedi. Şöyle teslimatını yapıyorum. Buradan toplam bir G B'lik bir karımız oldu. Ee, kendisi benim müşterim. O yüzden fazla kar koymadım. Normal şartlarda Ronslar şu an daha pahalı. Olsun, sürekli ticaret yaptığım birisi item alıyor, item getiriyor. İtem satıyor, item veriyor. O yüzden böyle arkadaşlardan fazla kar koymamaya özen gösteriyorum. Hayırlı olsun kendisine. Biz devam edelim. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Süper Online'ın Allah bin belasını versin. Dünden beri bir M P S hızla oynuyorum resmen oyunu. Yani günde kırk defa D C oluyorum, artık lanet gelsin dedim, bıktım yani. Altyapı sorunu mu ne varmış? Sürekli internet kopması, sürekli bağlantı yavaşlaması. E, tek bilgisayar değilim ki sonuçta, beş altı bilgisayar olunca da bütün çarlar düşüyor. Sürekli bir eziyet halindeyim. Valla bıktım yani, bir iki gün ara vereceğim. O derece bıktırdılar beni. Hayırlısı olsun.
Bir ticaretimiz var. Göğüslük veriyoruz. Rose. Bu ne? Heh, helmet. Artı yedi. Üstte de kırk beş M anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan karımız efendim bir tanem. Buradan karımız direkt kırk beş M. Zaten göğüslük ve kafalık aynı fiyat normalde. Ay pardon. Gel gel gel. Özür dilerim. Elim çarptı. Elim çarptı. Tamam ya, hayır ben seni seviyorum. Ne? Özür dilerim, elim çarptı. Evet. <laughs> Tamam, özür dilerim, bir saniye. Buradan kırk beş M karımız var. Devam ediyoruz. Bir item alıyoruz. Şöyle artı altı Lycan. Hayırlı olsun. Elinde bir D S var. Nakit ayarlayabilirsem onu da alacağım. Devam ediyorum. Bir item daha alıyoruz arkadaşlar. O da no rap'miş. Neyse. Aa, beş yüz doksan anlaştık. Şöyle. Bir saniye. Kaç alalım? beş yüz seksen beş ya. Evet. Şöyle üç yüz doksan. Üzülerek gold barımı vermek zorunda kalıyorum. Çünkü bakıyorum, evet, çarlarımda şu an hiç G B yok. D S yedi alıyorum. beş yüz doksan anlaştık. Hayırlı olsun. Şimdi bir item alıyoruz. Güzel bir item alıyoruz bence. Kayıt atsın. <sighs> Bakalım. Torti alıyoruz. Black Torto artı beş. Hemen yazıyorum. Bakın sende mi yazdı? Ben de. Hayırlı uğurlu olsun. Torto artı beş aldık. Artık sattığımız zaman ne kadar kâr edeceğiz? Bakalım. Güzel item. Devam edelim. Torto'nun arkasında hemen bir ticaretimiz daha var. D S yedi. Bu itemden karımız otuz M. altı yüz yirmiye anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun.
Devam edelim. Bir item alıyoruz. Judy bir, Dual Kekuri üç. altı yüz altmış dörde anlaştık. Bir de ringini alacağız. Alabilirsek. Devam ediyorum. iki x Kekuri artı üç satıldı. Buradan toplam karımız on sekiz M. Bir item alıyoruz. Şöyle yirmi yetmiş beş. Hayırlı uğurlu olsun mu? Ben adama trade at bana dedim. Kabul eder mi bilmiyorum ama etmezse yirmi bir vereceğim direkt. Bakıyorum. Olmadı mı? Kabul etmiyor mu? Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Bir ticaretimiz daha oldu. Şöyle Dragon yedi set aldık. P B'yi aldığımız arkadaştan. Sattığımız zaman bakarız ne, ne kadar kar ettik, zarar mı ettik. Bir item satıyoruz. Judy bir. dört G B anlaştık. Buradan on M karımız var. Hayırlı olsun. Dostlar selam. Bir item teslimatımız var. Hellbreaker artı sekizi satıyoruz. Buradan karımız yüz elli M. Hayırlı olsun. İ-, e, item ilan olarak satıldı. Şu an kendi çarımı aktarıp oradan teslim edeceğim. Devam ediyorum. Hayırlı olsun.
Haftalık Z raporu çıkaralım. Z raporundan önce bir şey söylemem gerekiyor. dört bilgisayar daha kurdum. Şöyle dört çar. Selde lazım oluyor. Toplam altı bilgisayarım vardı. dört daha ekledim. on bilgisayar oldu. Serimiz bir süre sayıyı arttırana kadar en azından on bilgisayar on çar şeklinde devam edecek. Umarım iyi olur. İhtiyacım vardı zaten buna. Güzel oldu. Bir de ben videoları bir hafta erken çektiğim için ön bilgilendirmesini yapayım diye şöyle güzel bir çar gösteriyorum size. Allah Allah. seksen üç rep on, beş küsür N P'si var. Güzel bir çar. Neyse biz Z raporumuza geçelim. Toplam şöyle gösterecek olursam bu haftaki karımız on dokuz nokta iki G B. Hareketli bir haftaydı. Satış tarihleri burada gözüküyor zaten. Güzeldi. Umarım daha yüksekler olur. Pazar çok durgun. Yani durgun olmasına rağmen yine iyi bir kar ettiğimizi düşünüyorum. Hayırlısı olsun.
Bakalım. Umarım <laughs> bir gün haftalık kar videomuz yüz G B'lere çıkar diyelim. İnşallah olur yani. Teşekkür ediyorum. İyi, kendinize iyi bakın.